Home Sweet Home'da en güzel şehri inşa etmek için basit zihinsel aritmetik işlemleri çözmeniz gerekir. Bunu yapmak için her oyuncu kendi seçtiği renkte sekiz paspas alır. Masanın ortasına rastgele bir kapı kartı yerleştirilir. Tüm kartlar karıştırıldıktan sonra her oyuncuya altı kart dağıtılır. Geri kalanlar herkesin ulaşabileceği merkezi bir yığına yerleştirilir. Oyun saat yönünde sırayla oynanır. Aktif oyuncu sırayla aşağıdaki eylemlerden birini gerçekleştirir. Masadaki kartları oynar. Diğer oyuncularla kartları değiştirin. Ya da yukarıdakilerden hiçbirini yapamıyorsanız ortadaki desteden bir kart çekin ve sıranızı alın. Şimdi mevcut eylemlere ayrıntılı olarak bakalım. İlk olası eylem masadaki kartları oynamaktır. Bu bir cephe kartı veya bir çatı kartı olabilir. Cephe kartları iki türdür. Kapı kartları veya zemin kartları. Kapı kartları mevcut bir binanın yanına yerleştirilir ve yeni bir bina başlatmaya yarar. Kat kartı ise bir kapı kartının veya başka bir kat kartının üzerine yerleştirilir ve binayı oluşturmaya yarar. Elinizde gri olmayan aynı renkte iki veya daha fazla cephe kartı varsa bunları aynı binada birlikte oynayabilirsiniz. Çatı kartları çatı değeriyle aynı sayıda pencereye sahip olduğu sürece bir binanın üstüne yerleştirilir. Örneğin bu binanın toplam sekiz penceresi var. Bu yüzden çatı kartımı sekiz değerinde yerleştirebilirim. Daha sonra binanın kapısına paspaslarımdan birini yerleştirerek binaya sahip olduğumu ve onunla sekiz puan kazandığımı gösteririm. Tek renkli cephesi olan bir binaya çatı yerleştirilirse çatının puan değeri iki katına çıkar. Çok yüksek binalar inşa etmeye dikkat edin çünkü on beşten fazla pencereleri varsa çatı yerleştirmek mümkün değildir ve tamamen merkezi yığına geri çekilmeniz gerekir. Sıra sona ermeden önce tekrar altı karta sahip olmak için gerektiği kadar kart çekin. Yapılabilecek ikinci eylem diğer oyuncularla kart değişimi yapmaktır. Bunu yapmak için elinizde üç gri kart olmalıdır. Aktif oyuncu başka bir oyuncu seçer ve elindeki üç gri kartı rakibinin elindeki üç kartla kartlara bakmadan değiştirir. Bu işlem tamamlandıktan sonra sıra diğer oyuncuya geçer. Başka bir oyuncuyla kart oynayamaz veya kart değiştiremezseniz orta desteden bir kart çekmeniz ve sırayı geçmeniz gerektiğini unutmayın. Bu şekilde oyun, ortadaki destedeki tüm kartlar bitene ve oyuncuların kart koyma imkanı kalmayana kadar devam eder. Her oyuncu binalarının çatılarının puan değerlerini toplar ve en çok puana sahip olan oyuncu oyunu kazanır. Home Sweet Home, toplama, çarpma olmadan çıkarma işlemleri üzerinde çalışan, zihinsel hesaplamayı teşvik eden ve başarı ve başarısızlığı yönetmeye yardımcı olan bir oyundur. Keyifle oynayın.